Arkadaşlar merhabalar. Ben bayağıdır video çekmiyordum. Onu fark ettim. Güzel bir proje görünce, daha doğrusu ben bu projeye daha önce girmiştim ama proje yeni yeni ünlenmeye başladı. Sağda solda haberleri çıkmaya başladı. Ben tabii daha önce bu proje çok şey olmadığı için, bilinmediği için riske atmamak adına tanıtmadım, bir şey yapmadım. Ama Crypto Banter, işte Chico Crypto gibi kanallarda sözü geçmeye başladı ve Ethereum Merge ile beraber minerlar bu projeye akmaya başladı. Market cap de artıyor hızla. O yüzden erken davranmanız adına tanıtmak istedim projeyi kabaca. Çok teknik detaylara zaten girmeyeceğim. Projenin adı Kaspa. Kaspa yeni bir Layer 1 projesi. Bir süredir underground olarak zaten Discord kanalındaydım. Takibimdeydi ve yatırımımı da yapmıştım aylar öncesinde. Tabi bu şekilde büyüyeceğini çok düşünmemiştim. Yani bir şekilde çok iyi bir market cap'e ulaşır ya da çok ünlü olur umuduyla girmiştim projeye. Ve şeyi de başladı. Yani sözü de geçmeye başladı. Kaspa bir Layer 1 projesi dediğim gibi Ghostdag Fantom protokolünü kullanan oldukça hızlı, oldukça yenilikçi bir proje. Kurucusu Yonatan Sompolinsky, Harvard Üniversitesi'nde postdoktorasını yapmış. Çok saygı duyulan bir adam. 2013 yılında da bu şey Ghost protokolü bu adam buldu. Ghost protokol de Ethereum White Paper'ında adı geçen bir protokol ve Yonatan'ın da ismi burada geçiyor. Kontrol etmek için Ethereum White Paper'ını açabilirsiniz. Burada Yonatan'ın adının geçtiğini göreceksiniz. Oldukça saygı duyulan bir insan. Çalışmalar olan, akademik hayatı olan bir insan. Dolayısıyla hani projenin güvenilirliği açısından çok çok güzel bir şey. Ethereum White Paper'ında ismi geçen bir adamın projesi Kaspa. Aynı Ethereum'un şu anki hali gibi Proof of Work bir proje. Yani mine ediliyor. Şimdi Ethereum tabii şey olunca proje niye ünlendi? Ethereum Proof of Work'ten Proof of Stake'e geçecek. Dolayısıyla Ethereum mine edenler, minerlar yeni projelere akıyorlar. İşte Ethereum Classic, işte Kaspa bunlardan biri. Hash rate inanılmaz artmış durumda Kaspa'nın da. İsmi de duyulmaya başladı bu sebeple. Dolayısıyla değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum.
Bu ana sitesi kaspa.org. Burada Kaspa ile alakalı pek çok bilgiye ulaşabilirsiniz. Kaspa'nın en iyi özelliklerinden biri inanılmaz hızlı transaction'lara sahip olması. Yolladığınız işte şeyler, coinler bir saniyede geçiyor. Çok ölçeklenebilirlik, işte güvenlik vesaire gibi konularda çok iddialı. Web sitesi de güncelleniyor, şeyi de güncelleniyor sürekli. Kod da güncelleniyor. Yani oldukça aktif. BlockDAG teknolojisine şöyle bakarsak, biliyorsunuz Bitcoin'de tek tek bloklar sırayla gider. Her blok bir öncekinin bilgisini içerir. BlockDAG'de bir sürü blok aynı anda işleniyor. Bu da inanılmaz bir hız katıyor kabaca. Siz tabi girip detaylı olarak teknolojiyi inceleyebilirsiniz. Ben burada biraz işin yatırım kısmındayım açıkçası. Neden dersek şu an Kaspa benim girdiğim zamanlarda sanırım 5 milyon market cap falandı. Şu an 55 milyon. Ve hala inanılmaz düşük olduğunu düşünüyorum. 55 milyonun böyle bir teknolojiyle sıralaması 401 CoinGecko'da. Milyarı bulabilir diye düşünüyorum açıkçası rahatlıkla. Yani bu hız, bu şeyle giderse tabii Ethereum merge'in çok etkisi oldu bu yükselişte. Son 30 günde %482 artışı var. Şöyle max yapalım. Görüyorsunuz yükselişi. Miner'lar akıyor. Proje duyulmaya başladı. Henüz bence çok erken bir safhada. Toplamda 28 milyar, 28,5 milyar coin falan var. Şu anki supply'ı 12,5 milyar. O 28 milyar da çok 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 senelerde tamamlanacak. Yani öyle çok değil arkadaşlar. Bu rakam size şey yapmasın. Bir Solana gibi düşünün. Zamanla ne olacağını bilemezsiniz. Yani hep diyorsunuz ya Solana'ya ah şurada girseydik bunu yapsaydık vesaire diye. Alın işte size bunun gibi bir proje. Neden olmasın? Market cap şeyini yaparsak Market Cap Calculator'a girelim. Tabi bu işin fantazi kısmı ne olur bilemeyiz ama Kaspa Solana gibi olursa, Solana'nın market cap'ine ulaşırsa Kaspa neredeyse 1 dolar, bakın 1 dolara geldiğinde 0.981, yani buradan 223x yaparsa mesela Solana'nın market cap'ine ulaşabilir. Olmaz olmaz diye bir şey yok arkadaşlar. Yani Solana'yı da ben hatırlıyorum. Öyle ortada dolanıyordu. Hiç böyle <laughs> iddiası yoktu yani. Bir anda patladı. Ufak bir miktar girip Şansınızı deneyebilirsiniz. Yatırım tavsiyesi vermiyorum elbette ama ben bunu yaptım ve şu an yatırımım yaklaşık 10-11 katına çıkmış durumda şu anki haliyle. İleride kim bilir ne olur bilmiyorum. Yani tabii ki her zaman risk var. Kaspa'da şey yapabilirsiniz. Nerelerden alabilirsiniz exchange olarak ona da bakalım. Şu an TXBit diye bir sitede alım satımı var. Diyorum ya çok erken. Şey yapıldı Discord'da nedir? Fon toplandı yeni bir şeyde yayınlanması için. Exchange'de. Muhtemelen şey MEXC'de falan listelenecek. Şu an TXBit'te. Tabi orada listelendiğinde fiyat artar diye düşünüyorum. 24 saatlik volümü, trade volümü 1.1 milyon dolar. Bu ben girdiğimde 50 bin 100 bin dolar falandı. Şu an o da inanılmaz artmış durumda. Yani bu tarz şeylerde erken davranmakta fayda var arkadaşlar. Yani biraz tabii risk, hiçbir şeyin garantisi yok. Ama hatırı sayılır bir şey yapmak istiyorsanız, para kazanmak istiyorsanız bu tarz şeylerle kazanılıyor arkadaşlar. Gidip de atıyorum Ethereum 100x yapmaz yani şu saatten sonra. Ya da Bitcoin 100x yapmaz. Ya da sizin ömrünüz onu görmeye yetmez <laughs> öyle diyeyim. Ama bu tarz erken projelerde her zaman şansınız var. Kaspa'nın şey sitesinden detaylı bilgileri alabilirsiniz. Burada şey de var. Nasıl wallet, yani Kaspa wallet oluşturabiliyorsunuz. Bakın şurada Resource'a girdiğimde, Kaspa Wallet'a girdiğimde hem desktop wallet var ama bunu çok tavsiye etmiyorum. Senkronizasyonu biraz sürüyor ve çok yer kaplıyor. Web wallet var. Web wallet'a girdiğinizde zaten burada benim kendi wallet'ım var. Tabi buraya girmeyeceğim şimdi. Open Wallet deyip kendinize bir wallet oluşturabilirsiniz. Size aynen recovery 12 kelime verecek. Onları saklayacaksınız ve wallet'ınıza her yerden girebilirsiniz. TXBit'ten aldığınız Kaspa'yı kendi wallet'ınıza kolaylıkla aktarabilirsiniz. Bunun haricinde Twitter'da oldukça aktif. Discord kanalı var Kaspa'nın. Zaten bütün olay burada. Bu şey geliştiriciler Discord'da oldukça aktif. Bu satın şey yapıyorlar şu an. Rust diline geçiyor Kaspa. Birkaç ay içerisinde, 4-5 ay sürer herhalde. Ona geçtiğinde çok daha hızlanacak. Şu an onun kodlamasını yapıyor. Administrator aynı zamanda geliştirici ekibinde. Yani geliştirici ekibi oldukça aktif.
Zamanla Kaspa adaptation oldukça DeFi vesaire de gelecek. Zaten kendileri de buraya yazmışlar. Proje üzerine DeFi vesaire geldiğinde market cap de inanılmaz büyüyecektir diye düşünüyorum. Burada bakın geliştiricileri görüyorsunuz. Michael Sutton az önce size gösterdiğim Discord'da. Kendisi orada bayağı aktif. Jonathan da geliyor Discord'da. Sorulara cevap veriyorlar. Tabii mine de edebilirsiniz. Bunun teknik şeylerle ilgilenen arkadaşlar varsa aranızda miningle de ilgileniyorsanız yapabilirsiniz. Ethereum mine edenler artık mesela buna geçiyorlar. Kaspa'ya geçiyorlar çoğunlukla. Genel itibariyle böyle arkadaşlar. Biraz siz de kendi araştırmanızı yapın tabii. Tabii şeyden sonra ne olur bilmiyorum. Merge'den sonra bir düşüş olur mu, ne olur? Ben kestiremiyorum arkadaşlar. Yükseliş mi olur? Ne olur bilemiyorum. Yani şu an bir geçiş süreci olduğu kesin. Miner'ların geçtiği kesin yani bu projeye. Oldukça da popülerleşiyor. Geç kalmadan bence değerlendirmenizi yapın. Yatırım yapmak istiyorsanız da kendi riskinizi kendiniz alın diyorum. Genel itibariyle de piyasa hakkında da görüşümü söyleyeyim. Bitcoin bir aşağı bir yukarı gidip duruyor ama çok güven vermiyor. Ben bu seviyelerden az miktar aldım. Bitcoin'im de var. Her türlü duruma karşı düşerse yine değerlendiririm. Çıkarsa aldığım değerlenmiş olur diye düşünüyorum. 7000 dolar altını bile konuşuluyor. Herkes bir şey söylüyor arkadaşlar. Bilemeyiz. O yüzden kısmi olarak alım yapıp beklemek bence en iyisi. Bir de tabii böyle gem diye tabir ettiğimiz geleceği parlak birkaç proje bulursanız gelecek bu sezonda güzel kazançlarınız olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.